Hareket, hayatımızın o kadar doğal bir parçası ki genelde üzerine kafa yormayız bile, değil mi? Ama şöyle bir düşünelim, bir koşuyla araba yolculuğunu ayıran şey ne? Ya da bir virajı dönmekle dümdüz gitmeyi? İşte fizik tam da bu farkları anlatmak için bize yepyeni, çok özel bir dil sunuyor. Hadi gelin hareketin bu gizli dilini beraberce keşfedelim. Bakın, gidilen mesafe aynı, tam 8 kilometre. Ama bu yolculuklardan birinde nefes nefesesiniz, diğerinde ise arabanızda rahatça oturuyorsunuz. İşte bu da bize şunu gösteriyor. Mesafe aynı olsa bile yolculuğun nasıl yapıldığı her şeyi değiştiriyor. Yani izlediğimiz yol, harcadığımız zaman. Fizik işte tam bu nasıl sorusuna çok net, çok kesin cevaplar veriyor. Hepimizin yaşadığı o çıldırtan an vardır ya hani. Trafikte sıkışıp kalmışsınız, arabanın hız göstergesi 80'i gösteriyor ama siz, evet siz bir santim bile ilerlemiyorsunuz. İşte bu durum ilk bakışta tamamen anlamsız gibi gelebilir ama inanın bana bugün konuşacağımız her şeyin anahtarı tam da bu çelişkinin içinde saklı. Peki, o zaman başlayalım. Bir hareketi, bir yolculuğu anlatabilmek için en önce neyi bilmemiz lazım? Tabii ki nereden başladığımızı. İşte size her şeyin temelini oluşturan, hareketi anlamamızı sağlayacak iki tane çok basit ama bir o kadar da güçlü fikir.
Şimdi her hikayenin bir başlangıcı var, değil mi? Fizikte işte bu başlangıç noktasına referans noktası diyoruz. Aklınıza hemen bir haritadaki o meşhur şu an buradasınız işareti gelsin. Sabit, oynamayan, güvenilir bir nokta. Hani arkadaşınıza yol tarif ederken marketten sağa dön dersiniz ya, işte o market sizin o anki sarsılmaz referans noktanız oluyor.
Referans noktasını belirledik, harika. Peki ya konum ne? İşte konum o referans noktasına göre tam olarak nerede olduğunuzu söyler. Ama burada bir püf noktası var. Mesela marketten 50 metre uzaktayım demek yetmez. Neden? Çünkü hangi yöne doğru 50 metre? Sağa mı, sola mı, ileri mi? İşte bu yüzden marketten 50 metre doğuya doğru gibi bir ifade kullanmak zorundayız. Hem mesafeyi hem de yönü bir arada verdiğimiz için fizikçiler bu tür büyüklüklere vektörel diyor. Aklınızda bulunsun.
Ve işte şimdi geldik bu konunun en can alıcı, en kritik noktasına. Yürüdüğünüz o dolambaçlı yol ile dümdüz çizgi arasındaki farkı konuşacağız. İnanın bana bu ikisini birbirinden ayırdığınız an hareketin dilini gerçekten konuşmaya başlamış olacaksınız.
Alınan yol dediğimiz şey aslında en basit haliyle yolculuk boyunca attığınız her bir adımın toplamı. En güzel örneği de arabanızın kilometre sayacıdır. Sağa dönmüşsünüz, U dönüşü yapmışsınız, hiç fark etmez. O sayaç sadece ne kadar yol gittiğinizi sayar, durur.
Yönle falan hiç işi olmaz. İşte bu yüzden ona skaler bir büyüklük diyoruz. Yani sadece bir sayıdan ibaret. Yer değiştirme ise tamamen sonuç odaklıdır. Tek sorduğu soru şu: nereden başladın ve nerede bitirdin? Arada nerelere uğradığın, hangi yollardan geçtiğin onu hiç mi hiç ilgilendirmez. Başlangıç noktasından bitiş noktasına çekilmiş dümdüz bir ok gibidir. Hani deriz ya, kuş uçuşu mesafe diye. İşte tam olarak o. Ve tabii ki bu okun hem bir uzunluğu hem de gösterdiği bir yönü olduğu için ona da ne diyorduk? Evet, vektörel.
Tamam, bu iki kavram ilk başta biraz benzer gelebilir ama aralarında gerçekten dağlar kadar fark var. Gelin bu işi lafta bırakmayalım, somut bir örnekle, kısa bir yürüyüşle bu farkı net bir şekilde görelim.
Hayal edelim. Yolculuğumuza A noktasından başlıyoruz. Önce doğu yönünde tam 80 metre yürüyoruz ve B noktasına geliyoruz. Ama durmak yok. Oradan da güneye dönüp bir 60 metre daha gidiyoruz ve C noktasında yolculuğumuzu tamamlıyoruz.
Peki toplamda ne kadar yol yürüdük? Hesabı çok basit değil mi? Sadece adımlarımızı topluyoruz. 80 metre doğuya, 60 metre de güneye. Toplamda 140 metre yol kat etmiş olduk. Bu bizim alınan yolumuz. Gayet basit.
Güzel. Peki, gelelim asıl soruya. C noktasına vardığımızda başladığımız o ilk A noktasından aslında ne kadar uzaktayız? Yani kuş uçuşu mesafe ne kadar? Yürüdüğümüz yol 140 metre ama yer değiştirmemiz ne kadar? İşte işin ilginçleştiği yer tam da burası.
Haritaya şöyle bir baktığımızda ne görüyoruz? Yürüdüğümüz yol aslında bir dik üçgen oluşturmuş. Başlangıç noktamız A'dan bitiş noktamız C'ye çektiğimiz o düz çizgi de bu üçgenin hipotenüsü oluyor. Hani liseden hatırlarız ya, o meşhur Pisagor bağıntısı, işte o basit hesapla bu mesafenin tam 100 metre olduğunu buluyoruz. Ve tabii ki yönünü de unutmuyoruz, güneydoğu.
İşte o inanılmaz fark tam burada ortaya çıkıyor. Ayaklarımız tam 140 metre yol tepti ama sonuçta ne oldu? Başladığımız yerden sadece 100 metre uzağa gitmiş olduk. Yani alınan yol, yolculuğun kendisidir, hikayesidir. Yer değiştirme ise sadece ve sadece net sonuçtur.
Tamam, alınan yol ile yer değiştirme arasındaki fark artık cebimizde. Harika. Şimdi gelin bu denkleme bir de zaman faktörünü ekleyelim. Çünkü bu yolları ne kadar hızlı gittiğimiz de çok önemli. Ve evet, tahmin ettiğiniz gibi, tıpkı az önceki gibi, günlük hayatta eş anlamlı kullandığımız sürat ve hız kelimeleri de fizikte bambaşka dünyaların kapılarını aralıyor.
Sürat kimin en yakın arkadaşı biliyor musunuz? Alınan yolun. Ne kadar toplam yol gittiyseniz bunu ne kadar zamanda yaptığınıza bakar. Yön hiç umurunda değil. Arabanızın göstergesi 100 diyorsa işte o sizin o anki süratinizdir. Net.
Hız ise tahmin edebileceğiniz gibi yer değiştirme ile kol kola gezer. Başlangıçtan bitişe ne kadar sürede vardığınıza odaklanır ve yer değiştirmenin bir yönü olduğuna göre hızın da mutlaka bir yönü olmak zorunda. Bakın, saatte 100 kilometre demek sürattir ama saatte 100 kilometre doğu yönünde ilerliyorum demek işte bu hızdır. Fark bu kadar keskin.
Hadi o yürüyüşümüze geri dönelim ve diyelim ki bütün bu yolculuk 40 saniye sürdü. Ortalama süretimini nasıl buluruz? Toplam yürüdüğümüz 140 metreyi 40 saniyeye böleriz. Sonuç saniyede 3,5 metre. Peki ya ortalama hızımız? Bu sefer 100 metrelik yer değiştirmemizi 40 saniyeye böleriz. Sonuç saniyede 2,5 metre, tabii ki güneydoğu yönünde. Gördünüz mü? Tek bir yolculuk ama iki bambaşka sonuç. Fiziğin güzelliği de bu netliğinde yatıyor zaten.
Hayat hep aynı hızda akmıyor, değil mi? Bazen gaza basıyoruz, bazen frene, bazen de sadece bir virajı dönüyoruz. İşte hızımızdaki bütün bu değişiklikleri anlatan tek bir kelime var fizikte.
İşte o kelime ivme. Ve burası çok önemli, lütfen dikkat. İvme demek, hızda meydana gelen herhangi bir değişiklik demek. Sadece gaza basmak değil, frene basmak yani yavaşlamak da bir ivmedir. Hatta ve en şaşırtıcısı, diyelim ki arabanızla sabit 100 kilometre süratle bir virajı dönüyorsunuz. Süratiniz hiç değişmiyor ama yine de ivmeleniyorsunuz. Nasıl olur? Çünkü yönünüz değişiyor. Ve hatırlayın, hız dediğimiz şeyin içinde yön de vardı. Yön değişirse hız değişir, hız değişirse ivme olur. Bu kadar basit.
Ve şimdi şu ana kadar öğrendiğimiz her şeyi bir araya getirecek, size o meşhur aha anını yaşatacak son bir testimiz var. Nedir o? Klasik bir gidiş dönüş senaryosu.
Diyelim ki gün boyunca bir sürü yere gittiniz. Sabah evden çıktınız, okula uğradınız, oradan spora geçtiniz, akşam da arkadaşlarla sinemaya gittiniz. Arabanın sayacı belki de onlarca kilometre yol yazdı. Ama gün bittiğinde nereye döndünüz? Tabii ki evinize. Başladığınız yere. Peki başlangıç noktanızla bitiş noktanız aynıysa yer değiştirmeniz ne olur? Evet, bildiniz. Koskocaman bir sıfır. Bütün o koşuşturmaya rağmen fizik dilinde gün sonunda hiç yer değiştirmemiş oldunuz.
İşte bakın, hareketin bütün dili aslında bu 5 temel kavrama dayanıyor. Bu tabloyu bir nevi özet, bir kopya kağıdı gibi düşünebilirsiniz. Hangisi skaler, yani yönsüz, hangisi vektörel, yani yönlü, bu ayrımı aklınızda tuttuğunuz sürece bu dili konuşurken asla zorlanmazsınız.
Ve bitirirken aklınızı biraz kurcalayacak bir soruyla sizi baş başa bırakmak istiyorum. Düşünün, bir yarış arabası. Pistte bir turu saatte tam 320 kilometrelik sabit süratle tamamlıyor. Sürat göstergesi kımıldamıyor bile. Sorum şu: bu araba ivmeleniyor mu, ivmelenmiyor mu? Cevabı size bırakıyorum ama küçük bir ipucu vereyim. Anahtar kelime hız ve arabanın sürekli olarak yön değiştirmesi. İşte bu sorunun cevabı hareketin dilini ne kadar iyi anladığınızın en güzel kanıtı olacak.